Evet değerli izleyenler, şu anda telefon hattımızda emekli Tümamiral Sayın Soner Polat var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim iyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum. Buyurun efendim.
Sağ olun. Şimdi Türkiye sınırı, Suriye sınırı, Türkiye-Suriye sınırını ihlal etti açıklanan bir Rus uçağını tabii daha tam teyit edilmedi ancak düşürdü Sayın Soner Polat. Şimdi bazı açıklamalar yapılmıştı. Başbakan Ahmet Davutoğlu da dün güvenlik zirvesinin ardından bir açıklama yapmıştı ve sınırımıza tehdit bir müdahale söz konusu olursa hem Suriye'de hem de Türkiye'de karşılık veririz demişti. Onun hemen ardından bugün bu gelişme yaşandı. İlk değerlendirmeniz nedir?
Gizem Hanım çok teşekkür ediyorum. Tabii çok hassas bir konu. Ancak ortadaki olay net olarak gözüküyor. Bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Sıcak çatışmaların yaşandığı bölgelere mücavir alanlar, yani bu bölgelere yakın yerler otomatik olarak gerginlik ve kriz alanlarıdır. Yani Suriye'de bir çatışma yaşanıyorsa Türkiye gerginlik ve hatta bir kriz alanıdır. Bu nedenle bu bölgelerde, bu ülkelerde, Türkiye gibi ülkelerde kriz yönetimi hayatın en önündeki konu olması gerekir. Krizin yönetimi Sayın Güneş bir sanattır. Sadece askeri yetkinlik yetmez. Askeri politik bir derinlik, ince bir diplomasi, tetiğe basmadan askeri hareketlilik, süratli reaksiyon ve kararlılık, tarih ve özellikle askeri tarih bilgisi gerektirir. Şimdi ben ilk benim izlenimim şu, Türkiye ve TSK bu olayda süreci yönetememiş ve bana göre fahiş bir hata yapmıştır. Hatta burada yani üzülerek söylemek durumundayım. Türkiye sanki Batı'nın askeri rolüne soyunmuştur. Bir dünya devine karşı tetiğe basmadan önce en az 10 parametre derinliğine incelenmelidir. Benim angajman kurallarım var, tetiğe basarım derseniz sadece kurşun asker olursunuz. Büyük devletler dünya dengelerini gözetmeden tetiğe basmazlar. Bakın 1961 Küba krizini hatırlayalım. O zaman Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri savaşın eşiğine kadar geldi ama son derece kontrollü bir şekilde davrandılar. Kimse bir dünya savaşını başlatacak olayın öncüsü olmak istemedi. Şimdi esasında savaş ve barış birbirini takip eder süreçlerdir. Yani sonuçta savaşta ve barışta sadece kullanılan vasıtalar değişir. Dolayısıyla ülkeler arasındaki mücadele hiç bitmez. Bakın ben şuna inanıyorum. Eğer Rus uçakları Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırını kısa süreli ihlal etselerdi bile Amerika Birleşik Devletleri tetiğe basmazdı. Çünkü tetiğe basmanın bir hesabı kitabı olur. Ne gibi sonuçlar doğuracağını değerlendirirdi. Yani Rusya ile topyekün bir savaşı göze almadan Amerika Birleşik Devletleri kendi sınırı ihlal edilse bile bence tetiğe basmazdı. Şimdi siz bir dünya savaşını tetikleyecek kadar büyük sonuçlar doğuracak bir olayı sadece angajman kurallarının içine sıkıştırıyorsanız o zaman bunu söylemek biraz güç ama üzülerek de söylüyorum, hayattan ve gerçeklerden kopmuşsunuz demektir. Çünkü büyük devlet tedbirlidir, soğukkanlıdır, sonuna kadar bekler. Yani diyelim ki bu Su-24 uçağı bizim sınırımıza girdi, ihlal de etti. İyice içeri girdi. Yani o zaman bir tepki gösterdiğiniz zaman haklı olursunuz. Şimdi bakın olayın başka bir yönü de var. Şimdi düşürülen uçak Su-24 uçağı. Yani bu av bombardıman uçağı. Yani bu tür uçaklar hava havaya karşı, hava muharebesine karşı silah taşımazlar. Bunlar da sadece yer hedeflerini, deniz hedeflerini vurmak için silah ve mühimmat vardır. Ancak bizim uçaklarımız, F-16 uçakları, bu askeri literatürde muharebe hava devriyesi denir. Yani İngilizcesi CAP'tir, Combat Air Patrol. Muharebe hava karakolu. Dolayısıyla bunlar fighter, av uçaklarıdır. Yani hava muharebesi için teçhiz edilmiştir. Hava hava silahları vardır. Dolayısıyla yani neticede şu var, ayaklarımız yere bassın, gerçekleri görelim. Ortada asimetrik bir savaş var. Yani siz kendini savunma imkanı olmayan bir uçağa füze atıyorsunuz ve düşürüyorsunuz. Dolayısıyla Rusya olayı bu yönde de değerlendirecektir. Silahsız, savunmasız bir uçağın düşürülmesi çok böyle ciddi büyük bir karardır. İyi düşünülmesi gerekir. Yani bana göre Türkiye burada biraz böyle aceleci davranmıştır. Şimdi mesele şu, yani Türkiye'de bu süreci yönetecek maalesef kadrolar yok. Yani bunun diplomasi boyutu da kötü yönetiliyor. Strateji, jeopolitik boyutu da kötü yönetiliyor. Oyun kurma da yok ve bu tabii yanlışlar, kötü yönetim, kötü idare sonuçta geliyor, böyle bir olayı meydana getiriyor. Şimdi şunu sormak lazım. Türkiye bundan ne kazanmıştır? Türkiye'nin kazancı nedir? Yani ben sınırlarıma geçeni vururum dediğiniz an elinize ne geçiyor? Bakın Rusya çok soğukkanlı bir şekilde şimdi diyor ki hayır diyor, bizim uçağımız diyor ihlal yapmadı. Esasında ihlal yapıp yapmamasının da önemi yok. Bu şekilde diyecek. Çünkü bunlar kanıtlanacak şeyler değil. Yani Türk tarafı diyecek ki biz de vurduk, uçak sürüklendi o tarafa düştü veya bu tarafa düştü. Bunların bence bir önemi yok. Ancak bundan sonraki süreç çok dikkatli bir şekilde yönetilmeli.
Türkiye'nin Avrasya ile karşı karşıya gelmesi mutlaka önlenmelidir. Ben bununla ilgili olarak yazılar yazdım, televizyonlarda söyledim. Aman dikkat dedim, bakın ilk dedim tetiğe basıldığı zaman 3. Dünya Savaşı çıkar, Türkiye altında kalır. Ve şunu da söyleyeyim, eğer Türkiye bu çerçevede topyekün bir mücadele içine girerse, ki ben inanmıyorum, mutlaka buna bir çözüm bulunacaktır. Batı'nın Türkiye'nin arkasında duracağını zannetmeyin. NATO demeç üstüne demeç verir, ABD demeç üstüne demeç verir. Fakat biz yalnız kalırız. Şimdi burada şöyle bir tehlike de var. Dolayısıyla Ukrayna'da da biliyorsunuz, yani kuzeyde de NATO Amerika'nın itmesiyle Rusya ile karşı karşıya gelip oradaki sıcaklığı arttırmak istiyor. Yani Türkiye bir kurşun asker gibi davranırsa Karadeniz'de de Türkiye'yi Rusya'nın önüne atarlar. Bu kriz yönetilememiştir. Her boyutuyla bu uygulamanın bana göre, benim görgü, bilgi, askeri tecrübeme göre kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Türkiye şöyle demiştir: benim angajman kuralım var, ben düşürürüm. Emin olun dünyadaki hiçbir ülke, İngiltere, Fransa, Almanya dahil bu şekilde davranmazdı. Net, bariz bir acemilik kokuyor.
Evet Sayın Polat, şimdi bazı tartışmalar da halen devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı uçağımız karadan müdahale almıştır diyor. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada da 2 F-16 uçağıyla müdahalenin yapıldığı açıklandı. Bu çelişkili açıklamaları nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, karadan yani bunun için önce bir yani eğer Türkiye biz müdahale ettik diyorsa zaten bu sorun kesilmiştir demektir. Yani şöyle bir şey olabilir. Yani Amerikalıların yerden havaya füzeleri oradaki terörist gruplara verme ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla her zaman için Rus uçaklarına yönelik böyle bir tehdit var. Ama eğer sizin söylediğinize göre ben konuşuyorum. Türkiye biz bunları düşürdük diyorsa sınır ihlali yaptığı için ikaz ettik. O zaman zaten bu mesele kapanmış demektir diye değerlendiriyorum.
Hı hı. Şimdi sizin de aktardığınız gibi böyle bir Rusya gibi bir güçlü devlete karşı müdahalede tüm dünya dengelerinin tekrar düşünülmesi gerektiğini aktarmıştınız. Şimdi Kremlin'den de bir açıklama yapıldı Sayın Soner Polat. Bunu da aktarmış olalım. Su-24 tipi Rus uçağının düşürülmesini çok ciddi bir olay olarak tanımlıyor Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ve resmin tamamı ortaya çıkmadan konuyla ilgili değerlendirme yapmak için henüz erken açıklaması yapmış. Ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Birleşmiş Milletleri acil toplantıya çağırdı. Diğer taraftan Davutoğlu da Birleşmiş Milletler'e ve NATO'ya konuyla ilgili bilgilendirme yapmak için işlemlerini başlattı. Şimdi Rusya-Türkiye ilişkilerinde nasıl bir döneme giriliyor dersiniz?
Şimdi bu şöyle söyleyeyim, çok talihsiz bir olay, kötü bir döneme giriliyor. Biliyorsunuz hani deriz ya, ev alma komşu al, işte evinizi değiştirirsiniz ama işte komşunuzu değiştiremezsiniz. Dolayısıyla biz işte İran'la, Rusya'yla aynı coğrafyada yaşıyoruz. Jeopolitik gerçekliklerden kaynaklanan bir takım ilişkilerimiz var. Coğrafi nedenlerden kaynaklanan ilişkilerimiz var. Enerji ilişkilerimiz var. Kaldı ki şöyle de düşünün, bakın PKK, PYD'ye Amerika benim kara gücüm diyordu. Ve bizim o böyle uçağın düştüğü alanlarda da Batı dünyasıyla hemfikir olduğumuz somut görüşlerimiz yok. Onlar o bölgeden biliyorsunuz Kürt koridoru açmak istiyorlar. Güvenli bölgeden bizi atmak istiyorlar. Oraya PYD'yi getirmek istiyorlar. Kürt kantonlarını birleştirmek istiyorlar. Dolayısıyla sizin Batı dünyasıyla anlaşacağımız ortak bir yön yok. Bu koşullarda siz benim angajman kurallarım böyle deyip nedeni ne olursa olsun Rusya'nın uçağını bu koşullarda, yani Rusya'nın fiilen muharebe yaptığı bir zamanda düşürüyorsanız o zaman yani burada bana göre sizin kriz yönetiminin zerresinden bile haberiniz olmadığı, dünya dengelerini, bölgesel dengeleri gözetmediğiniz, iki hamle sonrasını görmediğiniz ortaya çıkıyor ki bu neticede şöyle söyleyeyim bir kadro meselesidir. Maalesef Türkiye'de ne siyasi partilerde ne de devlet aygıtında bu kadrolar yok. Eğer şuna emin olun Güneş Hanım, Gizem Hanım, yani Vatan Partisi kadroları bu olayda direksiyonda olsaydı Türkiye bu kötü sonuçların hiçbiriyle karşılaşmazdı. Maalesef Batı'nın deli gömleğini üzerimizden bir türlü atamıyoruz. Ayağımızdaki prangalardan kurtulamıyoruz. Ama ben şunu söyleyeyim, yine de soğukkanlı olmak lazım. Şu an yapılacak şey Rusya'yla gerilimi mümkün olduğu kadar kısa sürede azaltmak. Yani burada şu anki şu demeçler çok yanlıştır. Atarız, keseriz, angajman kuralı tanımam, ederim, atarım. Bu tür şeyler karşı tarafı tahrik eder. Bunun Rusya'yla karşılıklı görüşmelerle, ikili görüşmelerle ele alınmasında fayda var. Ben şimdi sürekli olarak CNN International'ı izliyorum. Bunu bir NATO meselesi yapıp işte NATO Rusya'yla Türkiye üzerinden gerginliği tırmandırmak, uzatmak, işte bu kaynama noktasını yükseltmek ama bu arada Türkiye'nin arkasına saklanmak istiyor.
Maalesef ben bununla ilgili olarak çok söyledim, çok yazdım. Daha dün 11'de Siyaset Meydanı'ndaki şeyin televizyonunda çıktım. Halil Nebilerin programında dedim ki tek kurşun atılırsa Türkiye çok ağır bir bedel öder. Yani bundan böyle bir şey bekliyordum, emin olun. O yüzden çekiniyordum. Çünkü emareleri üst üste koyduğum zaman böyle bir şey ortaya çıkıyordu. Yani demeçler, şunlar bunlar iş buraya gidiyordu. Bunun da Türkiye'ye büyük felaketler getireceğini bildiğim için ben de tedirgindim. Böyle bir şey de yani beklemiyorum desem yalan olur. Emin olun. Yani bekliyordum böyle bir şeyi. Bu hatadan dönülmesi için çaba sarf ettim. Ama maalesef Türkiye'deki devlet aklı bu gerçekleri, yani tabii benim için bana göre olan gerçekleri süzemedi, yakalayamadı. Ne dünya tarihini incelemişler, ne bölgesel dengelerin farkındalar, ne Küba krizindeki durumu biliyorlar. Yani şunu söyleyeyim, eğer bu Rus uçağı Amerikan sınırlarını ihlal etseydi, Amerikan bu uçağı düşürecek miydi? Yani böyle bir olay yok. Dolayısıyla çok zavallı ülkem benim, çok niteliksiz kadrolar tarafından idare edildi.
Evet Sayın Polat, şimdi siz hattımızdayken şu bilgiyi de tekrar aktarmak istiyorum. Genelkurmay Başkanlığı'ndan konuyla ilgili bir açıklama yapıldı. Suriye sınırında düşürülen savaş uçağı ile ilgili hava sahasına ilişkin radar izi analizi askeri kaynaklar tarafından paylaşıldı. O da şu anda ekranımızda. TSK'dan yapılan açıklama şu şekilde: 24 Kasım 2015 tarihinde saat 9:20 civarında Hatay Yayladağ bölgesinde Türk hava sahasını ihlal eden milliyeti bilinmeyen bir uçak defalarca 5 dakika içerisinde 10 kez ikaz edilmesine rağmen Türk hava sahasını ihlal etmiştir. Söz konusu uçağa angajman kuralları çerçevesinde 9:24'te bölgede hava devriye görevinde bulunan 2 adet F-16 uçağımız tarafından müdahalede bulunulmuştur deniyor. Şimdi tabii sınır ihlali olduğu ve angajman kurallarının bu noktada devreye girdiği Genelkurmay Başkanlığı tarafından açıklanıyor Sayın Polat. Şimdi şunu sormak gerekiyor. Rusya ve Suriye'nin orada ortaklaşa gerçekleştirdiği özellikle o bölgede önemli bir operasyon var. Operasyon başarıya ulaşıyor. Her gün o konuda yeni haberler geliyor ancak Türkiye'nin de bazı açıklamaları vardı. Özellikle Türkmen Dağı ile ilgili orada Türkmenler katlediliyor şeklinde açıklamalar her gün yayınlanıyordu. Şimdi bu anlamda da değerlendirdiğimizde Rusya ve Suriye'nin bölgedeki terörist gruplarla mücadelesini etkilemez mi bu müdahale?
Mutlaka tabii bunlar kesinlikle Gizem Hanım çok güzel ifade ettiniz. Birbirlerinden bağımsız olaylar değil. Hepsi az ya da çok birbirini etkiliyor. Ancak tabii şunu söylemek gerekir. Hani konuyu dağıtmamak için kısaca bir şey söyleyeyim. Orada Türkmen Dağı diyelim ki Avrupa Atlantik güçlerinin elinde olduğu takdirde orayı alacaklar, Akdeniz'e uzatacaklar. Yani bir yerde Rusya'nın o bölgede bulunması Batı'nın Türkiye aleyhindeki oyunlarını da aslında bozar bir görünüm veriyor. Dolayısıyla daha önceki konuşmamda söylediğim gibi, yani bu yayının başında Türkiye oyun kuramadı, politika belirleyemedi, dostlarını yanlış seçti, dengeleri anlayamadı, somut çıkarlarını belirleyemedi, dolayısıyla da politika üretemedi. Politika üretemediği zaman bunun askeri politika boyutu da olmadı, diplomasi boyutu da olmadı ve böyle bir sonuçla karşı karşıya geldik. Şu an en kötü durumda olan ülke Türkiye'dir. Yani bu uçağın düşürülmesinden sonra ortaya çıkan sonuç budur ve eğer gerilim büyüdüğü takdirde, bakın Gizem Hanım, Batı ve Doğu, işte Küba krizini hatırlayın. Küba krizi, bir dünya savaşına girmezler. Bir şekilde anlaşırlar ama bu anlaşma Türkiye'nin çıkarlarını tekmeleyerek olur. İki taraf da Türkiye'nin çıkarlarını feda ederek bir anlaşma yaparlar. O açıdan çok dikkatli olunması gereken bir süreçten geçiyoruz. Ama işte Türkiye'deki nitelikli kadrolar biliyorsunuz, hani bunu söylemek istemiyorum ama bir şekilde tasfiye edildi.
Evet Sayın Polat, efendim çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum Gizem Hanım.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, emekli Tümamiral Sayın Soner Polat'la düşürülen Rus uçağının değerlendirmesini yaptık. Önemli bilgiler aktardı. Sıcak çatışma bölgeleri krizin yoğunlukla yaşanabileceği bir alandır. Kriz yönetimi bu noktada devreye giriyor diye konuştu. Bir dünya devine karşı tetiğe basmadan önce dünya dengeleri göz önüne alınmalı ve düşünülmeli dedi. Buna vurgu yaptı Sayın Polat. Ve Rusya ile topyekün bir savaşı göze almıyorsa bir devlet, örneğin Amerika Birleşik Devletleri dahi sınır ihlali olsa da hemen müdahalede bulunmazdı, soğukkanlı yaklaşırdı dedi. Tabii Türkiye'nin Avrasya ile karşı karşıya gelmesi tehlikesine de dikkat çekti Soner Polat ve buna karşı dikkatli olunmalıdır dedi. Türkiye-Rusya ilişkilerinde de kötü bir döneme girileceğini aktardı. Jeopolitik gerçekliklerden kaynaklanan ilişkilerimiz var Rusya ile diye konuştu. Bu ilişkilerin ciddi tehlikeye girdiğini söyleyebiliriz dedi. Türkiye oyun kuramadı, dostlarını yanlış seçti, politika üretemedi ve böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldık. Şu an en kötü durumda olan ülke de bu müdahaleyle birlikte Türkiye'dir diye konuştu.